Şari'den bahsetmiştik. Dedik ki Şari Allah'ın isimlerinden biridir. Yani şeriat koyan, hüküm koyan, kanun koyan manasına geliyor. Yani yasa belirleyen anlamlarına geliyor. Eş-Şari Allah'tır yani doğal olarak. Şeriatın 3 tane sütunu vardır. Kur'an, sünnet, icma. Yani bunlar üzerinden hüküm çıkartılır ve bu dünyada yaptığımız ameller bunlar üzerine belirlenir. Biz Müslümanlar olarak bunlar üzerine belirleriz yani. Bunlardan çıkartırız. Daha sonra alimler daha iyi anlaşılsın diye kıyası da eklemişlerdir. Fakat kıyas zaten içtihat için gerekli olduğundan dolayı hani İslam ilimlerle ilgilenenler tarafından bilinen bir şeydir. Yani bunu söylemeseler de olur. Çünkü zaten ister istemez kıyas yapacaksın. Mesela bir konuyla karşılaştın. Sen kendi olayınla Kur'an, sünnet ve icmayı kıyaslaman gerekiyor zaten. O yüzden bunun söylemesi normalde gerek yok ama alimler yine de koymuşlar. Dördüncü kıyas demişler mesela. İnsanlar iyice anlasınlar diye. Normalde üç tane sütun. Kur'an, sünnet, icma. İcma da sahabenin icması. Yani hep beraber bir olaya ses çıkartmamaları veya hep beraber bu konu hakkında evet böyledir demeleri. Çünkü hep beraber bir konuda ittifak ettikleri zaman Resulullah diyor ya benim ümmetim batılda ittifak etmez. O yüzden hepsi Resulullah'tan bir şey biliyor ki o konuda susmuşlar veya bu böyledir demişler olarak algılıyoruz biz. O yüzden icma-ı sahabe de delil aldığımız bir şeydir, bir kavramdır yani. Bizim bildiğimiz bir kavramdır. Şimdi subuti katti, dalaleti katti. Dört tane ya bunlar. İlkine geliyoruz. Subuti katti, dalaleti katti. Yani subutu dediğin zaman, subuti dediğin zaman bize ulaşmasında, yani subuti katti oluşunda bize ulaşmasında işaret ettiği konu hakkında da bize ulaşmasında da işaret ettiği konu hakkında da yani delalet ettiği konu hakkında da herhangi bir zan bulunmayan şer'i hükümdür. Bak subuti katti bize ulaşması,
Tamam.
delaleti katti işaret ettiği, yani ne yapmamız gerektiğiyle alakalı işaret ettiği konuyla alakalı da hiçbir zan bulunmuyor. Yani mesela yoruma açık değil işte.
Yoruma açık.
Yoruma açık değil. Hırsız erkek, hırsız kadın elini kes.
Tam tersi. Mesela subuti katti dediğin zaman Kur'an ve sünnetin mütevatir olanları.
Tamam. Katı olan. Tamam, katı olan.
Çünkü ayet, aynen ayet ve hadisin mütevatir olanları. Bunlar çünkü çok net, kesin, içtihada açık değil.
Tamam.
Zayıf hadisleri bile bu gruba almıyoruz yani. Mütevatir hadisler ve Kur'an ayetler yani. Mesela burada demişim Kur'an ayetleri ve mütevatir hadisler buna örnektir. Kur'an ayetleri ve mütevatir hadislere kesin iman gereklidir. Bunlardan sadece birinin inkarı kişiyi dinden çıkartır. Yani Kur'an ayetlerinden bir tanesini inkar etmen dinden çıkartır. Onun dışında mütevatir hadislerden bir tanesini inkar etmen de dinden çıkartıyor insanı.
İranlar.
Nasıl?
İranlar.
Nasıl? İran.
İranlar.
Rafiziler ya.
He. Yani ne dediğini tam anlamadım da.
Rafiziler var ya. Rafiziler.
Ha, onlar inkar ediyorlar anlamında. Ha, anladım. Örnek, mesela bir örnek vereyim. Bakara suresi 183. ayet. Ey iman edenler, sizden öncekilere oruç farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Umulur ki sakınıp korunursunuz. Burada orucun içtihat edilmesine gerek bile yok. Burada orucun ya aslında oruç yok, olmayabilir, aslında oruç diye bir şey yoktur falan dediği an bir kişi zaten dinden çıkar. Çünkü çok açık ve net bir mesele. Bu subuti kati, dalaleti kat'i. Bize gelişi de net, işaret ettiği konu da çok net. Bunun dışında subuti katti, dalaleti zanni var. İkinci konu. Subuti katti, dalaleti zanni. Yani bize ulaşmasında zan bulunmayan, çünkü subuti katti çok net ama işaret ettiği konu hakkında zan bulunan. Yani dalaleti zanni. İşaret ettiği konu hakkında zan bulunan şer'i hükümdür. Yani içtihada açık ayetler buna örnek olabilir. Bize gelişi çok net ama işaret ettiği konu içtihada açık. Bu da örnek olarak şu olabilir. Nisa 43. Ey iman edenler, sarhoş olduğunuzda ne dediğinizi bilinceye kadar ve cunup olduğunuzda yolculuk hali müstesna gusledinceye kadar namaza yaklaşmayın. Şayet hasta olur, yolculukta bulunursanız veya sizden bir ihtiyaç gidermeden gelirse veya kadınlarla birlikte olur ve su bulamazsanız temiz toprakla teyemmüm edin. Yüzlerinizi ve ellerinizi meshedin. Şüphesiz ki Allah günahları affeden afuv, günahları bağışlayan, örten ve günahların kötü akıbetinden kulu koruyan gafurdur. Burada kadınlara dokunduğunuzda olarak ya da kadınlarla birlikte olmak anlamında geçiyor Türkçe'de. Arapçada da benzer bir manası var. Çok net bir manası yok. O yüzden alimler burada diyorlar ki kadınlara dokunmaktan kasıt elle dokunmak mı yoksa ilişkiye girmek midir? Bu konu hakkında içtihadı açık olduğu için işte dalaleti zanni oluyor. Yani bize ulaşması ayetle gelmiş, hiç şüphe yok ama işaret ettiği konu konusundan işaret ettiği aynen dalaleti zanni oluyor.
Ayetler çatıştığı için. Evet.
İşte İmam Şafii başka bir şey söylemiş. İmam Ebu Hanife başka bir şey söylemiş mesela, örnek veriyorum. Bu ayet bize gelişi yönünden nettir fakat işaret ettiği mesele yönünden içtihadı açıktır. Kadınlara dokunduğunuzda tabirinden kasıt normal bir dokunma mıdır yoksa cinsel ilişki midir belli, tam olarak belli değildir. Bir de üçüncü subutu zanni dalaleti kat'i var. Bize ulaşmasında küçük de olsa zan bulunan. İşte subutu zanni böyle bir şey. Bize ulaşmasında küçük de olsa zan bulunan. Fakat işaret ettiği mesele yönünden zan bulunmayan, yani dalaleti kat'i olan, net olan şer'i hükümdür. Zayıf hadisler buna örnek olarak verilebilir. Zayıf hadislere kesin iman gerekmez. Yani çünkü mütevatir derecesine, güçlü hadis derecesine ulaşmamış. Kesin iman gerekmiyor. Ama inkar da edilmez tabi zayıf hadisler. Bu yüzden bunların subutu zannidir ama dalaleti kat'i olanlar vardır bunların içinde. Mesela burada bir örnek vereyim.
Demişim burada. Fakat bu hadisler inkar edilmez. Zayıf hadisler. Bu hadislerle de amel edilebilir. Bunlara karşı önlem alınabilir yani tavsiye ettiği konular hakkında. Örnek Ramazan orucuyla Şevval'de de 6 gün oruç tutan, yani Ramazan'ın arkasından Şevval'de de 6 gün oruç tutan, ki şu an Şevval ayındayız, 6 gün tutmaya çalışın yani. Bir yıl oruç tutmuş gibidir. İbn-i Mace'de geçiyor. Mütevatir derecesine ulaşmamış hadis ama işaret ettiği konu çok net. 6 gün oruç tutun diyor yani. Bunun üzerine alimlerin herhangi bir içtihada girmesine gerek yok. Yani subuti zanni, dalaleti kat'i de böyle bir şey. Bir de son olarak subuti zanni, dalaleti zanni var. Bu da dördüncüsü. Yani bize ulaşmasında da işaret ettiği meselede de küçük de olsa zan bulunan şer'i hükümdür. Bize ulaşmasında da küçük de olsa bir zan var. İşaret ettiği meselede de. Yani işaret ettiği meselede içtihada açık. Buna da ne örnek verebiliriz? İşte zayıf hadisler yine buna örnek olarak verilebilir. Örnek, sünnet olmak yani hitan erkekler için bir sünnet olmak yani hitan erkekler için bir sünnettir, şiardır. Kadınlar için ise bir mekrumedir. Yani bir iyiliktir, bir güzelliktir. Şimdi burada erkeğin ve kadının sünnet olmasından bahsediyor. Sünnet olmak hitan diye geçiyor. Erkeğin sünneti için şiar denmiş. Yani bir sünnet, kadının sünneti için bir mekrume, bir iyiliktir denmiş. Şimdi burada da Ahmet bin Hanbel'de geçiyor, Ebu Davud'da geçiyor. Bu hadisin bize ulaşmasında da zan var. Mütevatir derecesine ulaşmamış. Yani hadis zayıf. Senedi yani ravi zinciri bu hadisi mütevatir seviyesine ulaştıracak kadar güçlü değil. Aynı şekilde işaret ettiği mesele yönünden de zan içerir. Yani erkek ve kadınlar nasıl sünnet edilebilir? Derinliği nedir, zamanı nedir, ölçüsü nedir, nasıl olmalıdır? İşte bu meselede içtihada gerek duyulur. Resulullah bunu nasıl önermiştir mesela burada? Nasıl bir sünnet, nasıl sünnet olur mesela? Şimdi bunları hep biz Resulullah'ın hayatından alıyoruz, içtihat edeceğiz. O yüzden hem zayıf hadis hem de işaret ettiği mesele içtihada açık. Bu da subut-i zanni, dalaleti zanni oluyor. Anlatabildim mi? İnşallah anlatabilmişimdir.